Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mis gibi limon kokan ve limon aromasıyla nefis bir kurabiye tarifim var. Ağızda dağılan kıyır kıyır lezzetli çaylarınızın, kahvelerinizin yanında sevdiklerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz limonlu kurabiye tarifim var. Sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine tereyağımı alıyorum. Bir tane limonun kabuğunu rendeledim. O da kasemin içerisinde duruyor şu an. Üzerine yağımı ilave ettim. Ve pudra şekerimi ilave ediyorum. Bir paket vanilya. iki yumurta sarısını ekledim. Ve iki yemek kaşığı nişastamı ekledim. Bütün bu malzememi elimle şöyle iyice ova ova homojen bir kıvam elde edinceye kadar karıştırıp yoğuruyorum. Daha sonra üzerine unumu eleyerek ilave ediyorum. Ee, unu eleyerek ilave ettiğiniz zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Azar azar unumu ekliyorum çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre ve unun markasına göre alınan un miktarı değişecektir. Şöyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Hemen toparlandı hamurum gördüğünüz gibi. Kıvamının şu şekilde olması gerekiyor. Yuvarlayıp elinizle bastırdığınızda eğer çatlamıyorsa hamurunuzun kıvamı tamam demektir. Bütün hamurumu şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler koparıp hazırlıyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Bütün hamurumu bezelere ayırdım ve şöyle elimde yuvarlayıp iki parmağımın arasına alıp bir kahvaltı bıçağıyla şöyle kenarlarına çentikler yani çizikler atıyorum. Normal bıçakla da yapabilirsiniz ama çok fazla keskin olduğu için içe doğru gidebilir. Bir kahvaltı bıçağıyla yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu şekilde yapıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine dizdim. Tekrar bir tanesini daha yapılışını sizlerle paylaşıyorum. Bütün kenarlarına çentik attıktan sonra fırın tepsimin içerisine bırakıyorum. Bütün hamurumu bu şekilde hazırladım. Tepsimin içerisine dizdim ve şöyle küçük serçe parmağımla tam ortalarına bastırıyorum. Bu orta kısmında bir çukur oluşturuyorum ki üzerine limon aromalı sosunu yerleştireceğiz piştikten sonra. Bütün kurabiyelerimin üzerine bu şekilde bastırıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika kadar kalması yeterli oluyor.
Evet, bütün kurabiyelerim hazır. Fırına gönderiyorum. Bu esnada limon sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir tane limonun suyunu sıktım. Kalan kısmına su ilave ettim. Bir su bardağından bir parmak eksik olması gerekiyor. İçerisine iki yemek kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Bir yemek kaşığı nişastayı ekledim ve şöyle çay kaşığının ucuyla çok azıcık zerdeçal ekledim renk vermesi için. Bir limonun kabuğunu rendeliyorum. Rendenin en ince tarafıyla lezzetli limon aromasıyla harika bir e, limon sos hazırlıyoruz. Krema hazırlıyoruz. Limon kabuğumu da rendeledikten sonra çırpma teliyle iyice karıştırıp nişastanın dağılmasını sağlıyorum. Daha sonra ocağın üzerine bırakıp iyice fokurdayıncaya kadar pişiriyorum. Bu esnada fırından çıkardığım kurabiyelerim soğudu. Ben içerisine hazırlayıp pişirdiğim kremamda kurabiyelerimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Ben sizi bu görsel şölenle baş başa bırakıyorum. Gerçekten e, nefis kurabiyelerimiz hazır. Şöyle bir tanesini elimde parçalayıp ne kadar kıyır kıyır olduğunu paylaşmak istiyorum. Dokunmanız yeterli oluyor. Hemen elinizde dağılıveren nefis kurabiyelerimiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.